Всех я с тобой, yeah. Ты прекрасна всех я с тобой. Ты прекрасна всех я с тобой, с тобой, yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Herkese merhaba arkadaşlar, Yabancı Oyuncu kanalından Satfir ve bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator 2'deyiz ve harika bir araba var karşınızda. Wilson tarafından yapılmış bir araç, Türk mü yabancı mı bilmiyorum ama indirdiğim zaman dosyaların içinde Türkçe not vardı. O yüzden her kimse de buradan Allah razı olsun diyorum. Güzel bir mod olduğunu düşündüğüm bir araba, kendisi 50 MB boyutunda ve hangi galeriden çıktığını hatırlayamadım. Özür dilerim. Çünkü bayağı bir aldım. Sonra oyuna girdim çıktım, başka şeylerle uğraştım. Arabayı kullanmadım daha. i8 hibrit bir araba. Orijinalinde biliyorsunuz bayağı da hoş yani, hızlı da giden. İster elektrikli ister dizelle kullanabileceğiniz, dizel olduğunu hatırlıyorum. Benzin değildi ama benzin de olabilir tabii ki de. Hibrit olduğunu biliyorum ama yakışıklı bir araba. İzleyelim, izleyelim. Bizi ne bekliyor görelim. Arabayı satın aldım. Şu anda şeye gideceğim. Modifiye yaptıracağım. Arkası bayağı bir değişik. Biliyoruz bu arabayı. City Car Driving'de incelemiştim. Tesla ile kapıştırmıştım hatta. Elektrik kapışması olmuştu. Onlar da şurada kartlarda olur belki. Oo, senin ses hayırdır yani birader. Direksiyon anlamadığım bir şekilde. Bir dakika lan. Çift direksiyon var. Allah, şu çift direksiyon olayı ne zaman bitecek ben anlamıyorum. Bir bitsin artık şu çile ya. Lan nereye gidiyorsun? Bu otomatik galiba. Geri bastım, frene bastım, geri gitti çünkü. Ne alaka? Servis onaralım. Ne varsa artık. Şimdi kasada bir değişiklik yok. Burada değişiklik yok. Orada değişiklik yok. Burada değişiklik yok. Covu covu renkler, jantlar. Oh yeah. Renklere bakalım. Allah'ım. Yeşil olmadı. Gri meh işte. Kırmızı fena değil gibi. Beyaz, sarı fena değil aslında. Şunu şöyle daha yanık bir kırmızı daha hoş olacakmış gibi geliyor bana. Siyah kırmızı uyumunu severim. Hatta siyah turuncu olayında biliyorsunuz ben GTA'da bayağı bir deniyorum bunu. Yoğuşdur yani. Bakın üf, üzüm üzüm. Oh, bellissimo oldu bence. Bu renk kalsın böyle. Örp bozuldu bizim renk. Bozulmasın. Abi çok değişik renkler var. Baksanıza hoş yani. Harbiden araç güzel yani. Güzele ne yakışmaz ki denilen bir şey oldu bu. Turuncuya gel. Turuncu istiyor. Beni al. Koca istiyorum ben. Der gibi oldu. Tamam. Çok saçmaladım şu anda. GPS, jant teker falan varmış. Hop. Çok çirkinmiş. Yapmaz olaydım daha iyiydi. Tamam.
Böyle mi kalıyor bu? Abi şunlar dokunmak istemiyorum. Biliyorum bir arıza çıkacak. Bak şimdi bu arıza çıktı yani. Şimdi toparlayamıyorsun. Böyle kalıyor yani. Ne kadar saçma bir olay ya. Sinir oldum. Ayrıl. İstemiyorum hiçbir şey. Evet. Evet. Tekrardan gir çık yapıyorsun. Hemen rengini değiştireyim. O istediğim rengi koyayım. Takalım. Çok da sizi bekletmek de istemiyorum. Kırmızı da hoşmuş ama benena. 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 Bunu dokunmayacağım artık. Şu kapı kolu mu bu ne? Yok, bir şey yokmuş. İçeride bir şey var mı? Oo, bayağı bir olay var. Tamam. Yani yok. Bozmayalım bence ya. Burada sallananlar DLC'si var. Wow, top. Futbol topu iyi mi gider? Kuru kafadan bıktım artık. Şu olsun ya. Buraya da ne atalım? Şöyle bir laptop mu? Laptop olsun bakalım. Başka bir şey yok. Başka bir olayımız yok. Bu da standart. Okey. Sipariş onayla diyorum. Yani modifiye olarak ses mes, böyle motor daha hızlı, daha geniş vesaire öyle şeyler yok. Şimdi dışarıdan şöyle bir göz atalım. Tabii ki de yakışıklı mı yakışıklı. Turuncu mavi siyah uyumlu bir arabayla karşı karşıyayız. i8 hibritimiz. Jantlar standart kendine gelen. Bayağı hoş yani, hoş. Aa, GPS varmış, içeri girelim. Şu ses kendi sesi diye düşünüyorum çünkü oyunda böyle ses yoktu. Oha, bu da kırmızıyla sallanmış. Baksanıza, ipi kırmızı. Oh yeah. Spor aracı gibi bir şey. İçerisi çok çok zengin. Şu alan şöyle bitiriyor. İnsanı bitiriyor. Hasta oluyorsun. Şu vites nedir arkadaşım, baksana. Bir de animasyon olduğunu düşünsenize ne güzel olurdu. Radyomuz var. FM 87 5'te kalmış öyle. Şu 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9 falan onlar ne bilmiyorum. Şurası zaten bayağı, şu detay beni benden aldı ya. Şu ortadaki detay çok hoşuma gidiyor şu anda. Laptopta uyumlu oldu bence. Arkaya geçebiliyor muyuz? Şöyle dolanabiliyoruz ama bu kadar. Burada tıkanıyor. Arkası çok dar. Yani bir de ortaki alan gördüğünüz gibi ortası da oturamazsın oraya. Oturdun sonra fena olur. Başka şeyler olur. Ortaya oturamıyorsun. O yüzden dar. Arkada pek bir şey yapılamayacakmış gibi geliyor bana da. Sıkıcıymış arka taraf. Önü daha bir aksiyonik bir şey. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Bir haritada bir nokta işaretleyeyim değil mi? Madem i8 inceleyeceğiz. Hadi bakalım şuradaki şehre akalım abiler. Akalım akalım. Scania mağazası varmış orada. Belki açabilirim. Sesi hoş yani. Bir de direksiyon olayı geçen bir incelediğim arabada da vardı. Şu an 900 derece benim ayarım. Ama oyun içinde öyle değil yani. Şu an oyun içinde çok daha farklı hissettiriyor. Sanki 450 dereceymiş gibi geliyor. Yani azıcık döndürmemle de fazla dönüyor araba. İstemediğim şeyler bunlar. Ulan yavaş. Vitesi falan.
Sesler güzel ya. Şu sesler bayağı hoş. Bu ne abi, ne yapıyorsun sen? Sakin ol birazcık ya. Aşırı hızlanıyor. Çok çabuk hızlanıyor. 100 kilometre gördüm bile ve direksiyon orantısı olduğu için de dikkat edemiyorum. Işıkları açalım. Oh yeah, sexy. Şuradan döneceğim bir yerden. 3'e de alayım. Çık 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 çık. Vites değişince vites sesi de var. Sesi yoğun, bayağı bir yoğun. Yani şu an benzinle çalışan ya da dizelle çalışan versiyonda, elektrik değil. Açıkçası ben bu arabayı incelediğimde elektrikli versiyonunu duymak isterdim aracın. Yani i8 dedin mi hibrit yani. Hibrit dedin mi benzinli arabalardan sıkıldık hepimiz. Birazcık da elektriği duyalım diyerek geliyoruz buraya, değil mi? Neden elektrik yok abi? Neden sessiz çalışmıyor şu an? Hırlayan arabaları seviyorum ama bunun konusu, konsepti elektrik. Anlatabiliyor muyum? Bu sessiz olması lazım. 250 dedi. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş abim, yavaş benim. <coughs> Freni hoş. Freni hoş, tamam. 250'den sonra da hemen durabildi gördüğünüz gibi. Tam yarış arabası bu ya. Çılgın. Oh maşallah, bas. Kim tutar bizi? Bak bak, kayma da yapıyor. Vay vay, namussuz, namussuz, şarapsız. Kayma. Hop, 5'i alacağım diye 3 aldım. Arkadan şu an sol aynaya baktığımda bana hangi arabayı hatırlatıyor biliyor musunuz? Lamborghini Murcielago'yu hatırlatıyor şu sol aynadan baktığımda arka taraf kıçı. Bildiğin Murcielago yani. Bayağı andırıyor. Maksimum hız, maksimum hız. Hız tutkunlar burada mı? 270. 7 ancak oldu. Olsun. Geç olsun güç olmasın. 73. Maksimum hız için güzel bir alan bulduk gibi ha. Test ediyor şu an bakın. 80'i görecek. 7. vites var mı? Hop pardon. Vites attıracağım. Hayır, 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 hayır. Oh. Toparladım. Zar zor toparladım. Hadi 80 gör. 167 kilometre yolumuz kalmış. Ne kadar yolumuz kaldığını da gösteriyor. Harika. Panel çok kullanışlı. Bir de düzgün kullansam şu 280'i de göreceğiz de. Kullanamıyorum. 79. Yokuş aşağı gideceğiz. Hadi 80. 80. 80. Göstermiyor. Hala yok diyor. 80 yok diyor. Ah be. Hadi be abim. O kilometre o kilometre değilmiş. O kalan yolu göstermiyorum çünkü artıyor o hala. Yavaş yavaş. Allah Allah. Sadece böyle takla attırmak istemiyorum arabaya. O yüzden yanlara birazcık çarptı. Sıkıntı yok. Çok dert etmeyin. Bunlar olacak şeyler yani. Aa, kornaya bak. Abi kornası çok hoşmuş.
Tamam. Oh shit, oh shit, shit nigga. Lan. Sakin ya. Biraz dışarıdan kullanayım değil mi? Oh. Sistem. 160'ı ne ara gördün sen ya? Senin ben sesini. Kız şunu. Kış. Oha. Dışarı çıkmasa mıydım? O neydi o fizik neydi? Abi Flash TV green screen efekti gibi bir şey oldu az önce. Bu ne? Nasıl bir efekt? Ucuz film yapımcılarına aksiyon filmi çektirmişiz gibi hissettim bir anda. O yollar efsane yalnız. Yukarıdan gidelim mi? Dur. Aa, dışarıda çalışmıyor. Ha, çalışıyormuş. İncecik orada göz. Çok ince, hiç belli olmuyor. Bitti mi yolumuz şimdi burada? Ben şehre... Ha, ters gidecekmişiz. Burada ne var ki? Ben bir içeri gireyim ya da dışarıdan devam edelim. İyi, öyle olsun. Öyle dermişsiniz gibi geldi bana. Oradan döneceğim, okey. Çok karmaşıkmış buralar ama aynı anda da yakışıklı yerlermiş. Motor arızası çok sorun değil, dert etmeyin bu kadar. Motor yani değişir sonra. Oo, ışıklar kapattığında bayağı güzel oluyordur. Oo, şehir arızası. Uyanın uyanın, uyumayın uyumayın. Bak bak bak, tıkandı bir an. Oh, tır kullanır gibi. Allah. Dur şöyle üçler dörtler yakayım. Üçler nedir <laughs> abicim ya? Neden üçler aklıma geldi biliyor musunuz? Çünkü orada PlayStation kumandasını düşün. O dörtlü üçgen, X, dörtgen, yuvarlak tuşlar vardır ya. Üçgende ayarlı dörtlü ışıklar. Oradan üçgen geldi aklıma ya. Böyle değişik bir olaya bağlı. Oh, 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 oh. İyi, iyi, 4 iyidir. 4 iyidir. İçeri gireyim ben ya. Çok rezil kullanıyorum dışarıda. Abi müsaade et. Ben çok zengin bir iş adamıyım. Para çok, o yüzden böyle kafama göre takılıyorum. Bak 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 bak. Aa, buralar ne güzelmiş. Aa, motor arızası tam sıkı. Direksiyon hemen kilitleniyor motor arızalanınca. Bu kadar geldik, beni yarı yolda bırakma yani.
Evet. Selamünaleyküm Stockholm. Biz geldik. Misafir kabul ediyor musunuz? <laughs> Niye geri gittin sen şimdi? Tam motorun arızalı da niye geri gittin sen? Önce motor tamir edeceğim, bir de renkleriyle oynayacağım. Sonra bakacağız. Şurada bir şey varmış. İşçi mi? Yok, işçi istemez. Zenginim. İşçiye ihtiyaç yok ki. Şu an elimde olan işçileri nasıl idare edeceğim bilmiyorum. Sen bana işçi diyorsun ya. <laughs> Gir tamirhaneye gir. Geri git. Hiçbir şey olmamış gibi. Hiçbir şey görmediniz. Yok yok bir şey yok. Hadi. Dur. Evet, tamir edeyim. Rengini de değiştireceğim. Tamam diyebilirsiniz. Abi ne kadar çirkin bir renk seçtin ya. Oldu mu şimdi diyebilirsiniz. O yüzden standart siyah beyaz yapayım ben. Evet, şu renk çok güzel. Kabul ediyorum. bmw i8 burada. Hibrit kendisi de orada. İstediğin benzin yok. İstediğin şekilde çalışır. Ör ör ör. İster dizel doldur buna, ister şarja tak sen onu. İstediğin yolda kaldırır. İstediğin yolda kaldırır. Ör, ör. Bir şarkı, Rusça bir şarkıdan şu an uyduruyorum yani Türkçesini. Moskva Taganroki. Yok, Moskva Kostariki, Pariji Taganroki, Brunetki Blondinki, Бывает одиноки. Böyle bir şarkı var. Zver söylüyor. Bilenler için buradan çok sevdiğim bir gruptur da kendisi. Efsanelerdi ya. 2000'li yıllar, 2000-2010'lu yıllar arasında öyle bir saydırdılar ki, öyle bir estiler ki. Yani şu andaki sanatçılar yanında meh işte kalır yani, anlatabiliyor muyum? Çok güzeller ya. Keşke şu anda olsalar, efsanelerdi. Onlardaki o enerji efsane, efsane. Yani ben onlardan bayağı bir enerji alıyorum şarkılarından. Siz dışında artık. Bazılarınız belki benim videomdan enerji alıyorsunuz. Böyle enerji değiştikçe, paylaştıkça güzel yani böyle. Sanki hepimiz aynı kabloya bağlıymışız gibi. Ben birilerinden alıyorum, size aktarıyorum, siz benden alıyorsunuz, başkalarına aktarıyorsunuz ve ben kaza yapıyorum. Tamam, çok çok konuştum. Çok saçma sapan konuştum şu anda. Daire daire daranana. Şuradan artık sağa gidelim yani. Nereye gideceğimi de bilmiyorum ama sahil yoluna falan baksak şöyle. Ne diyor, ne yazıyor baktınız mı? <clears throat> Maksimum hızda 279 kilometre ile fixledik. Hop, ç, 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 ç. Dur abi, özür dilerim. Şöyle şunu yakayım. Direksiyon acayip saçma ya. Şuna bak. Böyle direksiyon mu olur arkadaşım? İyi güzel yapmış etmişsin de. Kapat şimdi bunu. Işıklar niye?
Aç ışıklar ya. Gözler görmüyor. Şimdi yavaş kullanacağım. Bayağı yavaş kullanacağım. Belki bazılarınızın hoşunuza gidebilir. Düzgün kullan diyenler için bu gelsin. Gidelim mi? Kemerim nerede benim? Kemerimi de takayım. Tamam, bağlı. O ses o sesmiş gibi takılalım şöyle. Çık çık. Şuradan çıkıyorum. Kimse yok değil mi? Yokmuş, tamam çıkıyorum ben. <laughs> Bayağı yavaş kullanıyorum bakın. Çok terbiyeli kullanıyorum. Yavaş yavaş dönüş var. Nasıl 4 almayı planlıyorsun? Amcacım ayıp oluyor yani. Şuradan sağa mı gitsek? Şehirden uzaklaşmam lazım da o yüzden. Amca da bazen adrenalin isteyebilir. Öyle ters ters bakmayın yani. Amca da hep yavaş kullanır. Arada bir hızlı kullanası gelir arabayı. Canı çeker. Başkalarından görür. Özenir falan. Değil mi amcacığım? Evet. Evet öyle yeğenim. <laughs> Ben bayağı bir saçmalıyorum şu anda. Ot mu içtin diyebilirsiniz herhalde. Ama çok iyi hissediyorum. Çünkü enerjim çok yerinde, çok dolu. Böyle taşıyor kulaklardan falan. O yüzden gittim duş aldım. Çok fazla taşıyordu. Kulaklar böyle sapsarı oldu bildiğin. Oh yeah. Tamam, şu yola girdik. Amcacığım yavaş kullan şu arabayı. Bak uçuruyorsun arabayı. Amca da düzgün kullanmıyor ki. Bu amcalar da adam olmuyor bu amca. Amca da iyi değil. Öyle. 150 civarında gidelim. Hatta bu kadar yavaş gidiyorsak madem dışarıdan kullanalım değil mi? i8. Allah Allah, şu çarpma efekti acayip değişik olmuş ya. Tamam artık bitireceğim. Şurada bir yerde artık bir kenara köşeye geçeyim, bitireyim oyunu, bölümü. i8 iyi güzel ama eğlence bitmesi lazım yani. Sonsuz eğlence yok sonuçta. Eğlendik bitti, bitti gitti yani. BMW şuradan seninle bir sol yapacağız. 2 alayım, zorlandın. Orada ne var acaba? Yavaş, dar, dar buralar, dar kardeşim.
Sona geldik. Okey, güzel bir yere geldik. Neresi burası? Tavuk çiftliği falan mı? Şöyle geçelim. Bak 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 bak. Bak. <laughs> Ne alakaysa. Orada park edecek yer var mı? Ha, şuraya gölgeye falan sokayım şunu da. Ne gölgesi varsa yarın için. Ha, adam tamam, vale var orada ya. Gel anahtar al. Gel 5 lira çıkışta uzatırım sana ya. Sıkıştırırım, merak etme. Dur lan. Dur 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 dur. Ne yapıyorum ben? Oh. Hop yavaş. Oraya girebiliriz değil mi? Hop. Это видно по твоим глазам. Ups, tamam. Bitti. i8'den bugünlük bu kadar. Mod aşağıda linklerde olacaktır. Açıklama kısmında bırakıyorum. Bazılarınız hala da soruyor. Her mod inceledim ki unutmayın ki modlar aşağıda. Açıklamada. İndirin, görün, deneyin. Benim göremediğim eksiklikler varsa bana da söyleyin. Bu arada ikinci varyasyonu o modun artık, yani ikinci şekli. Birazcık daha üstüne bir şeyler yapılmış. İlk olanını değil ikinci olanını görünce dedim ikinci versiyonunu indirelim, onu kuralım, onu deneyimleyelim dedim. Sesi mesi bayağı fena değil ama dediğim gibi ben elektrikli arabadan sessizlik beklerdim. Hibrit olduğu için elektrikli değil de diğer yanını test etmiş olduk bu sefer. Şekil araba zaten biliyorsunuz dış kısmı olarak çok yakışıklı. O yüzden zaten o konuda eleştirem. İç tasarımı çok çok detaylı, çok güzel olmuş. Zaten şu ortadaki o olaya bittim yani. Şurası beni benden aldı. Şu açıya bakın, şu siyah beyaz uyumu efsane yani. Şu BMW logosunda iki tane mavi, bir de oradaki dörtlüler ışığının kırmızılığı her şeyi bozuyor ama olsun, çok detaylı. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Başka da incelememi istediğiniz, belki hoşunuza giden ya da benim hoşuma gideceğini düşündüğünüz modlar varsa onlar da aşağıda link olarak bırakın, bana spam olarak gözükecek. Ben oradan gidip kontrol ediyorum. Siz göremeseniz daha hiç merak etmeyin. Bir sonraki arka videoda görüşene kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.